Evet, selamünaleyküm arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Evet, biliyorum arayı bayağı bir uzattık ama malum Haziran ayında tüy mevsimi başladı. Tüy mevsimi başlayınca damızlık kümeslerini ayırdık. Ondan sonra uçumları, ağır uçumları falan kestik falan derken öyle fazla bir video içeriği falan da çıkmadı tabii ki. Bir ekstrem bir durum var. Yaklaşık bir haftadan beri bu kuşların hastalığıyla uğraşıyorum. Şimdi ne oldu? Kuşlar niye hasta oldu? Şimdi dışarıdan bir iki üç tane kuş geldi. Tam bu tüy mevsiminde. Onun üzerine şu çatının üzerindeki şu beyaz silikonları görüyor musunuz? Yeni şey, yeni çektim bu silikonları. Ki oradan girdiğini tahmin ediyorum. Büyük ihtimalle oradan su aldı kümes. Oradan su alınca bir kümesin bir havası değişti. Bunlar bir de hep aynı gün üst üste geldi. Kümesin havası değişti. Yeni kuş girdi. Ondan sonra normalde karantinaya almamız gerekiyordu. Şu kümeslerle uğraşıyordum. Normalde buraya alacaktım. Yani hepsi bir anda üst üste gelince kuşları da ayıramadık. Üzerine bir de bu musluk suyunda aşırı derecede bir kalite bozukluğu oldu. Çok değişik böyle pis lağım gibi böyle tadında bir su akmaya başladı. Sabahleyin böyle ağzınızı çalkalıyorsunuz. Ağzınıza suyu koyduğunuzda böyle midenizi bulandıracak şekilde değişik bir tat, renk çıkmaya başladı suda. Dönem dönem bu oluyor arkadaşlar. Kuşlara içme suyu vermek gerekiyor kesinlikle. Kuşlar hasta oldu. Hasta olduktan sonra ben bir iki üç gün sonra suyu idrak edebildim, aklıma geldi. Suyu içme suyuna döndükten sonra kuşlar düzelmeye başladı arkadaşlar. İlaç, milaç bilmem ne falan hiçbir şey fayda etmiyor. Asıl ana sorunu bulmanız lazım. Musluk suyu kullanıyordursunuz. Suyun kalitesi çok berbattır. Anlatabiliyor muyum? O arada ilaçla milaçla bilmem neyle düzeltmeye çalışırsınız. Başarılı olamazsınız arkadaşlar. İshali kesemezsiniz yani sudan dolayı. Su çok tehlikeli bir unsur. Suya çok dikkat edin. Benim suyu çok güzel, çok kaliteli, bir sıkıntı yok, sürekli de klorluyorlar falan diye şey yapıyorsanız yanılıyor olabilirsiniz. Çünkü dönem dönem değişiyor arkadaşlar. İlacı basmıyorlar mı? Yağmur yağınca barajlarda su kabarıyor, şey mi oluyor, ne oluyor bilmiyorum ama dönem dönem su kalitesi düşüyor yani. Hep de bu kuşların tüy dönemine mi denk geliyor acaba, işte sonbaharda ufaktan yağmurlar yağınca falan, onu da bilmiyorum tabi, analiz etmek lazım, araştırmak lazım ama içme suyu kullanacaksınız arkadaşlar. Ben içme suyuna geçeceğim. İçme suyu kullanacaksınız. Bir ara geçtiydim, ondan sonra sular düzelince bayağı sonra tekrardan öyle musluk suyu kullanmaya başladık ama dediğim gibi dönem dönem musluk suyun kalitesi de değişiyor. Şimdi kuşları bir çekeyim, ne durumdalar? Bir kuşlara bir bakalım. Ee, bu kuşlarla çok uğraştık ya düzeltmek için falan. Bayağı sıkıntılar yaşadık yani. Şimdi ilk başta şu yavru kümesini çekelim. Şu an en ağır vaka burada var. Burayı daha henüz düzeltemedim.
Ama birazcık da olsa toparlanmışlar derken bakın bu tünekleri falan da daha yeni temizlememe rağmen bakın kusmuşlar, görüyor musunuz yine? Yine kusmuşlar. Yani bunların durumları kötü ya. Bunlar hasta. Bunlar hasta. Bunları iyileştirmeye çalışıyoruz. Burada birkaç tane e, sağlam olan kuşlar var ama işte yer lazım. Burada hemen sağlam kuşları ayırıp ağır olan kuşları ayrı bir bölmeye, hafif olanları ayrı bir bölmeye, hasta olmayanları da çıkarmanız lazım arasından. Çok önemli bir durum. Şu an bizim öyle bir kümes kapasitemiz olmadığı için bunlar böyle burada ufaktan ufaktan tedavi etmeye çalışıyoruz. Kuşlar hem aşırı derecede yoğun tüydeler. Üzerine üstlük işte bu yeni kuşun girmesiyle birlikte bayağı bir kümesin kalitesi bozuldu diyebilirim. Şimdi şurada bakın mor boncuklu bir arabamız var. Bu kara şimşekle bizim uçurup oynattığımız mavinin yavrusu. Bu başladı arkadaşlar. Bir on beş yirmi taklayla bayağı bir serte düştü. Ee, çok da yoğun tüylü. Normalde ben bunları böyle uçuruyordum. Şey için hani böyle kondisyonları falan şey olmasın. Arada bir uçuruyordum böyle sökmek mabında değil yani böyle toplu uçuruyordum ama işte kuş bir anda içinde tutamadı demek ki patladı. Ne kadar toplu uçursanız da bir şekilde bazen içinden sıyrılıp patlayabiliyor tüyde dahi olsa. Sıkıntı yani. Hiç uçurmamak daha mantıklı gibime geliyor. Bunların durumu bu şekilde. Ondan sonra burada iki tane ağır vakamız var. Bu işte yeni gelen bir yavru vardı. Bu zaten yaşatabilir miyiz bilmiyorum. Ana kaynak bundan çıkıyor. Bu bizim sabunimiz arkadaşlar. Geçen sezon uçurup oynattığımız, yaklaşık bir dört ağızda yavru aldıydım bunda. Bu da şu an biraz toparlamış. Bakın bu da çok ağırdı. Aşırı derecede çok su içiyordu. Ee, bulgar hapı falan vesaire. Ee, bir de içme suyuna falan dönünce biraz da elektrolit yaptım doğal. Bal, karbonat, limon tuzu. Onu karıştırdım vesaire. Bunlara verdim. İçme suyuyla birlikte bayağı bir toparlanmaya başladılar ama bu yavruyu pek kurtarabileceğimizi sanmıyorum. Bunlar ağır vakalar diye böyle ayrı koydum buraya ama sabuni toparlamış. Bu sabuniyi bu sezon ekeye uçuracağız arkadaşlar. Zaten bir e, üç dört ağız kadar falan bir yavru aldık. Bunu uçuracağım, devam ettireceğim. Şöyle bir ekeliğini de görelim kuşun. Bu uçacak olan ekelerden bir tanesi. Ondan sonra gelelim şimdi damızlık kümesimize bakalım. Damızlık kümesimizde de erkekler duruyor sadece. Erkekleri buraya koydum. Dişileri de başka yere koyduk.
Evet, bu aslan parçaları daha bugün toparlanmışlar. Şu beyazımız çok kötüydü arkadaşlar. Bakın ben bu beyazı da başlattım. Bir yavruluk oyunu yaptı bayağı. Güzel, çok titiz, çok güzel takla dönüyor arkadaşlar. Şeyi çok güzel, sistematiği çok güzel. Aynı bunun bir üst kardeşi mi oluyor? Bakayım. Ee, yok. Bunun bir alt kardeşi, evet. Bunun bir küçük alt kardeşi mavi var. Onu da uçurdum, çok güzel oldu. O da çok güzel. Onu da çok beğendim. Bir alt üst böyle bir eşleme yapıp e, böyle bu soyu bir devam ettireceğiz. İlk hedefimiz o. Ondan sonra bakın şu e, mavi Erzurum'dan kayınbabadan e, benim burada uçurup oynattığım bir mavi vardı ya. Zaten neredeyse birebir aynı, çok benziyor. Erzurum'a gittim. Bir tane bu erkeği aldım geldim. Aynı soyu devam ettirelim diye. Aynı anne babadan çıkma. Bunlar alt üst çaprazlama eşlemeyle bakalım ne olacak. Normalde kara şimşekle eşlemiştik biz o maviyi. Çok sert kuşlar geliyordu. Ee, bu sefer bakalım aynı soy içinde bir selection yapmaya başlayacağız. Şu yeni gelen kuşumuz var, şekeriler. Benim arkadaşlar çocukken beslediğim ilk kuş şekeriydi. Ortaokul muydu? İlkokul yıllarında vesaire böyle bir çift şekeriyle başlamıştım. Oradan böyle bu renge karşı benim şeyim var. Böyle bir sevgim şeyim var yani. Hatıralarım var. O yüzden dolayı seviyorum. Ne kaldı elimizde? İşte bu bizim gökbeneklimiz var. Ondan sonra kara şimşeğimiz var. Bu yeni e, soy devam ettirme planımız var. Bakalım onu nasıl yapacağız. Bakın beyaz daha henüz hastalıktan çıkmamış durumda. Gördüğünüz gibi. Bunlar da yavaş yavaş toparlanacak. Bunlar bayağı toparladık. Bakın zaten toparlanma sürecinde buralar görüyorsunuz hep ishal. Temizlik daha yapılması lazım buraya. Ana pisliğin atılması için. Burada follukları vesaire çıkardım. Yanlarına tünek vesaire ekledim. Eşe atacağım zaman tekrar o tünekleri takacağız arkadaşlar. Şimdi burada son durum bu şekilde. Bir de dişilere bakalım. Dişiler ne alemde. Bu erkekleri bayağı bir iyileştirdik arkadaşlar. İlaç milaç falan hikaye ya. Ballı su kraldır arkadaş. Ballı su, elektrolit, biraz da tuz, karbonat falan attım mıydı? Kuşları güçlendirip enerji verdikten sonra bağışıklık sistemiyle kendisi artık bir şekilde kurtarmaya çalışacak. Burada da dişilerimiz var. Bu da işte şekeri de e, o gelen erkek şekeriyle birlikte geldi. Bunlar bir soy arkadaşlar. E, bu şekeri de yani çok e, Yavru almışlar bundan. E, tüy sezonunda da ayırmamışlar. Tüyünü dizecek bir imkan vermemişler kuşa. Burada geldi böyle bir hafta falan ayrı kümeste kalınca böyle erkekten ayrı bir anda tüyünü müyünü patlattı. Yoğun bir tüye girdi. Şimdi hızlı bir şekilde kuş kendini şeye hazırlayacak. Sezona hazırlayacak falan, bayağı geç kaldı. Burada da bizim işte beyazımız var. Bu en son aldığım yavru. E, bu daha yumurtadan çıktığında kafası dönük çıktıydı arkadaşlar. Heh. Yumurtadan çıktığında kafayı döndürmüştü. İlk hasta olan buydu. E, kümese yabancı kuş gelince ilk hasta olan buydu. İlk iyileşen de bu oldu ama çok hızlı bir şekilde toparladı. Çünkü ben bunu hep vitamin desteği, B vitamini kompleksi falan hap sürekli ağızdan veriyordum. Bu kuş benim için çok önemli. Bu beyaz üretimi de yapacağız. Aynı anne babadan gelen bir dişi bir erkeğimiz var bu şekilde. Damızlık kümesinde gösterdim size. Ee, aynı zamanda bu, e, bu mavi anaları oluyor. Bizim benim bu sezon uçurup oynattığım diğer mavi nerede? Evet, burada. Bakın bu da kırmızı göz mavimiz. Bu da çok güzel oynadı. Ee, yavruluk oyununu vesaire yaptı. Bu da içerideki erkek damızlık kümesindeki gösterdiğim o beyaz perçemlinin birebir yumurta kardeşi değil. Yok. Bu bununla bu yumurta kardeşi arkadaşlar. Bunların üzerinde özel bir çalışma yapacağız. Beyazı oynattım, maviyi oynattım. Beyazla maviyi eşleyebilirim. Alt üst kardeş oluyor. Ondan sonra e, aynı zamanda bu beyaz da diğer erkek beyazın alt üst kardeşi, yani yumurta kardeşi olmadığı için hem bu beyazla hem de o maviyle deneyebilirim. Onlar öyle denenecek. Ondan sonra bu bizim uçurup oynattığımız çok güzel olan mavi, işte Erzurum'dan bir tane erkek getirdik. Aynı soydan devam etmek için. Bu şekerliler zaten böyle şey değil. Hani sağdan soldan toplama değil, bir soy kuş. Onların içinde selection'ı biz tekrardan yapacağız, bakacağız. Olmadı, beğenmedik. Bizim kendi kuşlarımızdan kan girerek bu şekeri renginde oyun kuşunu geliştirmeye çalışacağım. Öyle bir hedefim var. Ondan sonracığıma bizim çikolata burada. Şeyimiz burada. Kırmızı göz mavimiz burada. Bunlar arkadaşlar bayağı toparladılar. İçme suyuna dönünce kuşlar kendini bayağı bir toparladı. Bunun da kafasını çevirdiğine bakmayın. Yani bu bayağı sağlıklı şu an, dışkısı mışkısı falan iyi ama korkutuyor yani. Damızlık yapılır mı? Bilemiyorum.
Ama beyazla eşe atılıp yumurtası alıp bakıcıya konabilir. Bakacağız bu sezon, bakacağız, bunlarla uğraşacağız. Burayı yeni yaptım arkadaşlar. Burayı biliyordursunuz. üç ayrı kümesti. Bunları birleştirdim. Ee, çünkü çok zorlandım arkadaşlar kuşları ayırırken. Damız kümesindeki erkekler orada kaldı ama dişiler burada bayağı bir sıkıştıydı. O yüzden buraya böyle büyük bir dişi kümesi yaptım. Bir dahaki sezon daha rahat olacak. Dişileri buraya, erkekleri ana kümesini orada bırakacak şekilde ayıracağım. Tüy döneminde ayrılması gerekiyor. Gerçekten çok önemli. Durumlar bu şekilde arkadaşlar. Böyle bir genel bir video çekeyim dedim. Ee, uçuracağımız kuşlar var. İşte o sabuniyi uçuracağım iyileştirdikten sonra. Ekeyi uçuracağım onu. Ekeyi uçuracağımız burada iki tane daha kuşumuz var. Kara şimşek. Kara şimşeği de ekeleğini uçuracağım arkadaşlar. Bakın bu kuşu biliyorsunuz. Ee, kanat ekesi oynamıştı. Bundan da nereden baksanız bir üç dört ağız yavru aldım, büyüttüm. Bu da uçacak arkadaşlar. Bu tam şimdi eke oldu. Ekeliğine bu da uçacak. Ondan sonra burada bir Arabımız daha var. Bizim Baba Arap'tan çıkma. Baba Araplı Kula. Baba Araplı Kula'yı bu arada e, bizim akrabalardan birine gönderdim. Onun da kuşları falan hasta olmuştu bayağı. Kuşa ihtiyacı vardı. Bayağı ölen kuşu falan olmuştu. Öyle bir çift. Ana damızlıklardan en iyilerinden gönderdik. En iyilerinden gönderdik. Biz de alınca en iyilerinden alıyoruz onlardan. Kayınbabanın kardeşi oluyor. Bize bir anda gittim Erzurum'dan bir tane bu maviyi aldım. Bizim dişinin soyundan. Bakalım ben de onları geliştireceğim. Onlar bana en iyi kuşlarını veriyor. Ben de onlara en iyi kuşlarımı veriyorum. Öyle paslaşıyoruz, bakıyoruz işte. Dediğim gibi burada iki tane, bir tane kanat ekesi var uçacak. Ondan sonra kara şimşek var uçacak. Ee, aslında bu maviyi de uçurmam gerekiyor ama şimdi e, uçurmasam iyi olur. Altını denemek istiyorum. Altını deneyelim. Altı çalışmazsa kendisini uçururuz. Öyle bakacağız. Evet arkadaşlar, bugün böyle olsun. Şöyle genel bir bilgilendirme videosu gibi oldu. Kuşlar şöyle bir hastalığını falan atsın. Hemen sol, sol taraftaki mavi boncuklu Arap var. Çok güzel başladı. Çok sıkı başladı. on on beş takla falan ama kuşu buraya bastıramadık. Çok yoğun tüydü. O kuş dört gün dışarıda kaldı arkadaşlar. Ben de size onu söylemeyi unuttum. Bakın o dört gün dışarıda kaldı. Buraya basamadı. Sonra geldi, o da ishalli. Onun dört gün dışarıda kalması. Sonra bu bir çift şekerlerin dışarıdan gelmesi. Sonra bu kümesin su alması. Musluk suyunun bilmem ne olması. Bahane çok.
Ama işte normalde karantinaya alınması lazımdı. O dışarıda dört günlük gelen kuşu içeri yatmamız lazımdı. O da karantinaya alınması lazımdı. Sonra musluk suyu derken musluk suyu da kullanmamak gerekiyordu. Onu da biliyorduk. Arıtma suyu kullanılması gerekiyordu. E böyle bir boşluğumuza geldi. Bir şeyler oldu. Böyle başımıza geldi. Artık bir dahaki sene aynı hatayı yapmamaya çalışacağız. Bir şekilde. Normalde ben kuş getirdim mi hep karantinaya koydum ama şurasını böyle e, bozunca, üst üste gelince kuşlar öyle, yeni kuşlarda öyle ayırma imkanım olmadı. Musluk suyu da dediğim gibi dönemsel olarak değişiyor. Bir ara bakıyorsunuz çok güzel falan, oradan doldurup veriyorsunuz, sonra değişebiliyor yani. Güvenmemek lazım. Buraya taşınalı iki sene olmadı daha, bir buçuk sene falan oldu. Daha yeni idrak ediyorum, analiz ettim. Su da bu şekilde. Su çok tehlikeli. Kuşun su, bir kuş hasta oluyorsa, eğer kümes temizse, kuruysa, dışarıdan da kuş getirmemişseniz ilk e, şey yapacağınız durum, bakacağınız olay kuşun yediği yem ile içtiği su arkadaşlar. Yediği yemin kalitesiyle içtiği suya bakacaksınız. Bunun ikisini düzeltmezseniz, bunun ikisinde sorun varsa siz o kuşa ne kadar ilaç girirseniz girin, aynı yemi aynı suyu verdiğiniz sürece onları düzeltmeniz çok zor. Yani ölüme kadar gider ya. Çok zor, aşırı derecede. Hem pis su hem üzerine bir de ilaç giriyoruz, daha da berbat oluyor. İçme suyu, elektrolit, bağışıklık güçlendirici doğal takviyeler falan. Bu hastalıkta en iyi şey kümes hijyeni, suluk hijyeni, su hijyeni, yem hijyeni, kümes hijyeni, kuruluk, bu gibi şeyler çok önemli. Bunları başardığınız zaman hiçbir ilaç falan kullanmanıza gerek yok. Sadece doğal takviyelerle falan ilerleyebilirsiniz. Evet arkadaşlar, izlediğiniz, dinlediğiniz için teşekkürler. Sağlıcakla.